Benim fıstıklarım. Kavga yok. Tamam, yatacağız. <clears throat> Akşam bitti. Tamam, görüyorum. Şiddete mahal yok. Mümkünse hiç kimse bu videoyu şiddet olarak algılamasın. Hint tavuklarının, Hint horozlarının damarında, kanında böyle bir özellik var arkadaşlar. Ve bunları zamanında ayırmazsanız bir damla kan göründüğü zaman ortalık birbirini götürür. Ölüme kadar yolu var. Ama biz böyle bir şey yapmayacağız. Bakınız, görüyorsunuz. Çekiyorum. Evet. Birisi bende.
Kavga ettirmedik.
Hadi lütfen sen. Herkes yoluna. Tamam. Bak. Tamam. Biri burada kucağımda. Hadi herkes işine lütfen. Aa, bu Antalyalı kız. Kızım sen bir yola çıktın mı herkesle kavga ediyorsun. Yapma ya. Tek göz kaldın hala kavga ediyorsun. Lütfen yapma. Şuna bir şeyler yedirin yavrum.
Hayır.
Yedirin. Bu piyasaya çıkınca falan diğerleri bunu yabancı zannediyor.
Hayır.
Halbuki bu eski bizim tavuğumuz. Bak bu da bizim fıstığımız. Ha? Tamam. Antalyalı orada. Antalyalım gel gel, sana özel yemek yedireceğim canım.